Ya en çok ben, en çok ben.
Ben dedim. Şom ağzımı açtım ha.
Ya şom ağzımı. Ya var ya böyle.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Bir de birazdan gelirsin. Ben sana demiştim ama. Geri geleceksin diye.
Ben bir de diyorum ki Tati geldiyse.
Beyza
Sonra dedim ki seni andım dedim ki buradan Beyza'ya Ya,
selamlar. Çok güzel.
Beni dinlemiş sonunda.
Hoş geldin.
Sen de öyle.
Kız dinlemiştin beni.
Aferin olacak bu evde.
Çok oldu.
Çok eğleniyorum şu an.
Daha iyi. Daha iyisin bu arada gerçekten. Saçının rengi yemin ederim.
Ay rengi de son bölümde bu renkti.
Hayır diplerin O zaman boyatmadığın için.
Saçlarını Saçlarını kestirmiş.
Hayır boyatmadığın
Sen gelmeden önce şöyle bir cümle kurdum dedim ki Allah'tan dedim Beyza gelmedi. Beyza gelse dedim, bizim dostumuz kalır dedim.
Boyatmadığı için siyahları çıkmış bak ne güzel görünüyor.
Mikserle dağıtır dedim.
Gel gel mikserlik yapacağız.
Ne aa neler yaptım.
Erkekler ne tepki verdi? Geldi.
Gel anlat. Evet. Çekil anlat.
Beyza.
Merhabalar Beyza ben.
Beyza.
Otur buraya anlat.
Evine Mesela sen gel yanıma.
Bu arada merhaba.
Ama merdivenlerden öyle niye inmedin?
Ben de evet. Bir şey söyleyeceğim.
Anlattılar mı?
Varoş geri geldi.
Biliyor musun? Biliyor musun olayları? Anlattılar mı? Bizim olayları.
Otur bize de anlat.
Bırakın ya kızı.
Batı öğrendim.
Arkadaşlar hani herkes bekliyor ya burada.
Beklemeyin siz. Demin uyuyordunuz.
Bilmiyormuşsunuz gibi ya bazen.
Ne bağırıyorsun?
Ona
Niye bağırıyorsun sen? Sen niye bağırıyorsun?
Sana mı
Hep bağırıyorsun ama.
Tam da 10 kere söyledim. Kaç kere sessiz söyledim. Duymuyorsunuz ki.
Ay sen Hayır, sürekli sesin çıkıyor.
Sana mı bağırdım? Sana mı bağırdım Aynur?
Sürekli
Sana mı bağırdım? Gördün mü sana bağırdığımı?
Sesini duyuyorum ya.
Sana mı bağırdım?
Duyuyorum.
O zaman cevap verin hani eşek başı yok ya burada. Durduk yere bağırıyormuşum gibi.
Çünkü artık
Kısık sesle çağırıyorum, duymuyorsunuz. Konuşmak istemiyorsanız söyleyin. Konuşmayın.
Çünkü hayvan yakıştırması yaptığın için benim otomatik koruma kalkanlar açılıyor.
Okey.
O yüzden sen bir de buradan ayağa kalkınca kafa kafaya geliyoruz.
Ya ama işte şey ya böyle.
Dik karakterleriz ikimiz de. İkimiz de geri adım atmayınca Murat da öyle mesela. Geri adım atmayınca bu gelişiyor.
Abi bir şey söyleyeceğim ama bana da haber verin diyorum.
Haber. Kanka kavga edeceğim söyle bak haberin olsun.
Oğuz'la mesela yükseldik orada. Şimdi Oğuz beni bu şekilde ayırmaya çalışınca benim yanlış anlamam çok normal değil mi?
Kanka sen burada da beni böyle tahrik edici ittin mesela.
İşte bak, Bak mesela ne dedim işte bak şu an biz tartıştığımız için yanlış anlardın değil mi?
ben sana dedim yapmamak. Ben vurmadım ama elini Yanlış anlaşılır aynen.
Ben de o yüzden Oğuz'u Aynen, ben de Oğuz'u mesela yanlış anladım.
anladım, sen de anlayabilirsin. veriyorum.
İkinci şeyde de elimi vurdu diye ağızdan anlık. Refleksi çıktı ufak bir cümle.
Evet. Seninki de onunki de refleks.
Aynen.
Miyav'ı da Şey olarak yani.
Biz Oğuz'la konuştuk, bunu hallettik. Salladım biraz arkadan.
Ne Aynur'un çok kırılabileceğini düşündüm. Hani çünkü kedidir, hani miyavdır.
İşte ama hayvan ya.
hani böyle öküz müsün falan dediğinde tamam öküzleri de burada şey yapmayalım şimdi de.
hayvan olduğu <laughs> Öküzlere de buradan saygılar.
Bu arada bir şey söyleyeceğim bak. Bak, Bak mesela ben ne diyorum?
<laughs> Öküzlere buradan selam.
Hani miyavladı, bence yanlış yapıyor. Sonuç olarak meç oldu bir adam.
Evet, evet.
Sen iyi niyetli bile söylesen yanlış anlaşabilir.
Kanka, hayvan taklidi yapsa birine ben onu
Yo ben söyledim. Aynur'a da söyledim kusura bakma diye zaten.
Sen mesela diyorsun ya iyisiyle kötüsüyle de ben her zaman dostumun yanında Bak ben mesela böyle konularda yanlışını söylüyorum, sen de yanlış olduğu zaman söyleyebilirsin.
Tamam, hatasını söylerim ama yap. Bak bir şey söyleyeyim. Hatasını her zaman söylerim. Biz ne kadar çok konuşuyoruz Mert'le mesela. Ozan'la da Oğuz'la da aynı şekilde, Onur'la da Onur'a da söyledim mesela. En sonki elemeden sonra kanka dedim bu böyle olduğu için böyle oldu.
Tatiana birazcık olayı şey oldu.
Ama Tatiana sana biraz daha yakın geldi bana. Benim gözümde yakın geldi yani.
Kim?
Bak öyle de birazcık da şeye de bakıyorum.
Tatiana mı? Ben sana Tatiana'yı sana çok yakıştırdım.
Gerçekten öyle bu arada.
Ben çok yakıştırdım.
Tip olarak yakışıyorsunuz. Hani farklı bir auranız var ikiniz beraber.
Ama Beyza'yla da ekstra anlaşıyor.
Yo benim kafam karışık değil ya, benim kararım net.
Kim?
Beyza mı?
Beyza mı?
Aa.
Ki ben ilk eve girdiğimde tamam kapıştık falan.
Niye Tatiana değil? Sebep ne?
Sebep ne? Biz Beyza ile oturunca daha iyi konuşuyoruz. Daha çok paylaşacağımız şey.
Ama Tatiana'nın sana hissettirecek çok şeyi var gibi geldi bana.
Ya işte bir yerden sonra...
Yani Tati ile de duygusal açıdan çok daha farklı şeyler yaşayabilirsin.
Evet.
Bence Beyza'la da olabilir o.
Beyza tehlikeli bak.
Kanka bak Beyza bir şey değil mi?
Tati daha sadık.
Beyza senin altından girer, altından girer, üstünden çıkar, haberin olmaz.
Beyza da sadıktır
Bak bu arada biz burada Beyza'yı tartışıyorduk. Ufak bir şeyler bahsettiler sadece. Oğuz'un olayını falan bahsettiler. Tak o sıra geldi içeri.
Kanka yanlış anlama.
Hiçbir şey olmaz ya.
Benim gözümde Beyza şeytan kanka.
Ya bak ama gelirse de ortalığı kadınlar evinde çok karıştırır.
Çok karıştıracak. Bak mahvedecek. Evin altını üstüne çevirecek. Ben söylüyorum.
Sen zaten yeterince bir miksersin, o da mikser, iki mikser. Ortalığı karıştırı karıştırı durursunuz.
Karalar bağlamak istemiyorsun.
Ama bu çok sirkülasyon oldu, anladın mı? Çok yani.
Evet, benim de öyle oldu canım.
Yaklaşık biz 4-5 gündür böyleyiz ve ben bir haftadır gerçekten çok çabalıyorum kendime göre.
Evet.
Ama belli ki farklı bir şekilde beklentileri var. Ben belki gerçekten ilişki yaşamayı mı bilmiyorum ya da karşıdaki insan bana öğretsin. Bana desin ki sen Murat anlamıyorsun. Şöyle, şöyle, şöyle olman gerekiyor. Bunları bunları yapman gerekiyor. Bana yön ver o zaman demek ki böyle konularda.
Ben şimdi sana objektif yorum yapacağım bak şimdi. Sen bu evde hiçbir erkeğin, çoğu erkeğin yapmadığı şeyler yaptın. Gittin şiir okudun Azerice. Ben Sezar'ın hakkı Sezar'a. Asla ben kıskanmam. Yapan insana da helal olsun derim. Ben çünkü kadınları mutlu etmek için bir şeyler yapan bir insanım. Yapan insanı da takdir ederim. Sen gittin Azerice şiir okudun. Hiç almam çiçek böcek dedim. Bütün kızlara çiçek aldın. Ona farklı renk çiçek aldın. Yaptı. Ben bunları görüyorum mesela. Bu konu açıldığı zaman da anlatırım. Çünkü gayet de takdir ediyorum. Sen yaptın. Ama Leyla'nın başka sorunu var abi. Bir problem oluyor hemen ağlıyor mesela. ya ağlama Abi.
Bir problemi var.
İletişime geç. Kaçıyor. Burada gördük. O evde ben de vardım mesela. Kaçıyor, iletişime geçmiyor.
Tepkileri çok kötü kanka. Ben
tepkili çok sesini yükseltiyor. Bu çok büyük bir hata mesela.
Çok gülmüştüm kanka. Murat bir kere havuza girdi ya.
Allah'ım yarabbim. Annesi gibi bağırıyor ya. Annesi gibi anne bağırıyor
Üstünü giyme bir de üstünü çıkarma.
Normalde flörtlerimde de ilişkilerimde de çok baskın bir karakterim.
Çok gülmüştüm
Evet.
Bu her zaman öyle olmuştur. Şu an bir haftadır her şeyi alttan alma sebebim tamamen onu kazanmak içindi. Ve bunları yapma sebebim de tamamen kazanmak içindi. Fakat hani böyle şeyler yaşıyoruz ya, bu iyice beni biraz daha geriye çekti. Ve mesela şöyle bir şey söyleyeceğim. Normalde bunu söylemeyecektim ama 3 gündür bizim evde Leyla'nın konusu geçiyor. Annem özellikle. Annem mesela Leyla'ya bayılıyor. Bana bayıldığını söylüyor. Seni koruyor, kolluyor.
Evet.
Annem tüm bölümleri izliyor. Seni koruyor, kolluyor.
Evet, sahip çıkıyor.
konuşma tarzı Vesaire. Sana, o bayılıyorum diyor. Ama diyor çok diyor mesela kavgacı diyor. Çok diyor bağırıyor diyor.
Çok kavgacı. Bir uzun bir yola çıktığında insanın ömrünü yiyecek tarzda.
Çok durgunluk da bir ilişkiyi bitirir, çok toksiklik de.
Evet.
Mesela söyledi.
Bunun dengesini kuranlar gidiyor abi.
Sen dedi çok dedi baskın karaktersin dedi. Bir bölümde görmüş. Biz onunla karşılıklı tartıştığımızda kendi konusu haklı olduğu için beni biraz az konuşturmuş. Mesela ben hep böyle yapmışım. Ya ben konuşamayacak mıyım? Ya bir konuşayım bilmem ne. Yani susmuyordu mesela.
Evet, evet.
Yani karşılıklı lazım.
Öyle bir sıkıntısı var. İşte bunları
Haklı olabilir ama hep o kendisi dile getiriyor. Seni daha çok az dinliyor. Mesela 10 tane konunun şeyini söylüyor. Sen bir tane cevabını verecekken orada 11. konu üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Ben artık Leyla'yı gördüğüm zaman böyle yapıyorum.
Evlerden Irak mı diyorlar?
Yok o kadar değil mi?
Şimdi bunlar da öyle
Harbiden artık konuşun gerçekten.
De ki geçmişi bir kenara bırakalım.
Neyse olsun.
Yeni bir sayfa açmak.
Ya bir kadının bu kadar ağlaması da hoş bir şey değil kanka. Yani onun açısından değil.
Benim en
Bir kadını bu kadar ağlatmayalım.
Bir kadının ağlaması.
Güçsüz gibi duruyor ama yanlış da anlaşılmaya müsaitlik bir şey. Yani en ufak bir şeye böyle ağlamak tam hani duygusal bir kadın.
Sonra sen ağlatıyorsun olur.
Ha?
Sen ağlatıyorsun olur. Anladın mı?
Ya duygusal bir kadın en ufak bir şeye ağlayabiliyor.
Mi geldi? Yok.
En ufak bir şeye ağlayabiliyor ama bu dışarıdan artık böyle aa bu da falan diye bir algı oluşabilir. Bunu, ya ben gereken her şeyi konuşacağım. Bugün son noktayı koyacağım ben.
Ya ben senin yerine kendimi koyuyorum şahsen. Ben böyle bir şey yaşasaydım senin, ya tabii hatalarım var. Yaptık hata, tamam özür diledim, gül aldım. Ondan sonra işte ne bileyim onun için özel bir şey yaptın sen, öyle bir hediye yaptın ona. İşte tam bilmiyorum o sürpriz yumurta falan mevzusu falan. Ama yani bunlara takılarak bir ilişki sürdüremezsiniz.
Ya da şöyle onun açısından düşünüyorum. Beklentisi farklı mı biraz?
Ya da yani bilmiyorum. Başka ne yapman gerekiyor?
farklı bir beklentisi
Beklentisi net farklı. Senin onu konuşmaman veya o konu hakkında yorum yapmaman değil. O senden başka bir şey bekliyor. Senin bunu öğrenmen lazım.
Evet.
Özel hissetmek istiyor. Belki de özel hissedildirmek istiyor.
Aslında şiir falan da okudu.
Evet abi onu diyorum ben de.
Abi Leyla'nın tek istediği ne biliyor musun? Murat sadece Leyla ile ilgilensin.